Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın kaçıncı bölümü ya? 5. bölümü hatırlamıyorum. Herhalde 5. bölümü. 5. bölümle karşınızdayım. Yanımda Ogi var. Hoş geldin kanka. Arkadaşlar birkaç gündür videoya gelmiyor biliyorum. Hatta bir hafta falan da olmuştur belki bilmiyorum. Hastayım. Hastaydım. Şu halen de hastayım. O zaman daha kötüydüm. Hep yatıyordum. O yüzden video falan çekemiyordum. Hatta bir hafta falan okula gitmedim. Bugün de gitmedim. Dün de gitmedim. Salı günü gittim. Pazartesi de gitmedim. Yani ne bileyim işte. Öyle. Yani o yüzden çekemedim. Bugün Uğur hesabındayım. Ugi Stars'ta değilim. Ugi Stars mıydı lan? Bakalım hatta dur dur ne şey yap. Siktir et. Ugi Stars şey neydi ya? Hemen bakayım. He. Ugi Stars hesabında değilim. Uğur hesabındayım. Bugün Leon'la oynayacağım. Leon 21 rütbe falan. Karakterler 42 tane. Leon Max. Sadece şu şey kaldı işte. Hiper şarjı. Onu da alacağım inşallah. Bilmiyorum. Hadi girelim. Aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bir de like atarsanız çok mutlu olurum. O zil butonunu açın ki her video attığımda size bildirim gelsin. Bir de yorum yapmayı unutmayın. Hadi bakalım. Ugi de hasta hatta. Ben de hastayım da. Ugi de hiç video atmadı. Hastayken. Allah aşkına. Nasıl atak ki?
Ben cumartesi atarım ben.
Artık daha bugünden sonra aynen eskisi gibi olacak arkadaşlar. Full video gelecek. Video atmıyorum diye abonelikten çıkan da yok. Bak o iyi. Allah belanı. Öleceğim, öleceğim, öldüm. Eksi, kaç gitti? Eksi 6 tamam. Leon'la oynamıyorum abi daha. Leon'la oynamıyorum. Bayağı düştü çünkü. Neyle oynasam? Pam'le oynayayım lan bak Pam şeymiş. Şu X star hediyesini almam lazım. Ondan ne verecek acaba? Çok merak ediyorum. Kafamda var yine 3-5 tilki. Oğlum çok saçma lan o. Kafamda var yine 3-5 tilki amına koyayım. Yeni gelen karakter Miko var ya, tam daşşak geçmeli karakter ha. Allah billah.
Şimdi TikTok hesabımı açıklamaya falan koyarım da koymayacağım hiç. Çünkü bulurlar. Tanıdım bazı pişler. Ya aslında bir şey yok. Edit yapıyorum, atıyorum. Yarın gidiyorum okula o yüzden. Yarın büyük ihtimalle okuldan geldikten sonra video atacağım. Ah be. Orospu çocuğu. Arkadaşlar bekleyin, ben bu ugiss2k hesabına geçeyim geleyim. Evet geldim. Bekle. Şunu bir alalım. Ne var? Şu an 90 tane kredi verir. Aa yok. Bir an vermedi ki. Sik. Dur lan. 10. gün de var. 9. gün şey. Dünkü. 10. gün de burada. Bu hesaba hiç mi girmemişim lan ben dün? Ya bir gün önceydi ya az önce. Kafamda var ya 3, 5, 2. Anneni sikerim bak. Oğlum hadi ya. 500 tane versin. Gideyim oradan şey alayım. Max alayım. 90 tane verdi orospu çocuğu. Neyse o da iyidir, o da iyidir. Boş ver. Kaç tane daha istiyorsun? 64 mü? Ne yapacaksın? Götüne mi sokacaksın?
Benim 32 elmasa düştüm belki.
Kaç elmasın var senin?
18, 20 tane daha var.
Bak şimdi ben Miko ile oynayayım mesela, bir tam daşşak geçmeli karakter. Kapandı mı? Dolduruyorum. Ama bu karakter kutu alınmak için yapılmamış ya. Kutu almak için yapılmamış. Kutu alınacak bir karakter değil yani. Çünkü çok şey ya, yavaş. Bakın. Da bekliyorum mesela. Gel lan gel göt. <laughs> Ona koydum onu. Kaç kaç. Ben bu taktikte çok iyi kupa kasıyorum bu arada. Ona koydum onu. Bu kim lan? Geberdi. Hala hasta burnunu çekiyor. Tamam aldım. Kafamda var ya, ananı sikimdir. Babanın amına koyayım, hayır. Tamam öl öl. Evet bakayım Star hediyesinden ne verecek. İnşallah. İnşallah gizemli ya da efsanevi.
Gizemli.
Yemin et bakayım. Bas bakayım. Karakter. 500 elmas. Ay altın. Aşağıdan like atın. Kanala abone olun. Bildirimleri açın. Açıyorum. Sadece yapmanız gereken aşağıdan kanalıma abone olup like atıp bir de zil butonunu açmanız lazım. Ondan sonra açarım. Ne verecek acaba? Kesin Ender verecek. Bak ben çok şanssızım. Kesin Ender verecek. Yani ben o kadar şanssızım ki, şanssızım ki. O kadar çok şanssızım ben. Ya Ender ya Süper Ender. Belki Süper Ender bile vermez. Yaptıysanız basıyorum.
Yani bak. Şanssızım. Oh! Ha, ayıcık sen. Amına koyayım. İyi lan. Vallahi iyi. Sevgililer günü. Amına koyayım ama 29 taşlı karakter ha. Kostüm. Olsun. Yine çıktı mı çıktı. Siktir et. O zaman bir şey yapalım. Bu arada neden yükseltmiyorsunuz falan diye sorarsanız benim şu şeyin hiper... Aa! Yükselt lan. Bak şunun hiper şarjı var bende. 11 seviye olunca açılacak. O zaman bir Sam'i seçelim bakalım. Sam. Ayıcık Sam. Hadi girek. 2, 3. 3 maç kazanmamız lazım. 3 maç hesaplaşma kalmamız lazım. Ondan sonra yeni bir tane şey. Sana gizemli verdim. Seninki daha iyi biliyor musun gizemli? Ama 500 altın niye verdi pezevengin oğlu? Ama ben bunu istesem alırım ki zaten. Ama almazdım da. Harbiden almazdım. Ben Max'e saklıyorum çünkü elmaslarımı. Max alacağım. Gel buraya gel pezevenk. Vurama. Kanka öleceksin öleceksin. <laughs> Birim yok. Gel gel pezevenk gel. Pezevengin oldu. Bana kodum çocuğu. Ya bir siktir git ya. Dolu şarjörüm var. Bir dakika. Yok oğlum burada. İyi seçilmez. Sen de iyi gitmiyor aslında da. Şu kostümle bir kere birinci olmak istiyorum.
Ben çifte hiç alışkın değilim. En çok tek oynuyorum. Hiç çift girmem yani. Ancak görev olduğu zaman falan. Öyle hiç hayatta girmem bak. Ben neden sevmiyorum? Takım abi ya. Takım bir de hemen ölüyorsun. Siktir git sen. Oynamayacağım seninle. Frank alacağım ben. Frank. Hadi hazır ver. Hadi uyuyor. Sus. <laughs> Bağırma oğlum. Manyak mısın?
Aynen.
Ya bağırma lan. Şşş. İbrahim bak bir şey yapma dedim mi yapma kanka. Sende neden böyle bir şey var ya? Ya bir şey yapma diyorsun adına yapıyorsun. Ya babanın ağzına sıçayım ya. Haram olsun lan. Boğazınızda kalsın orospu çocukları. Gel buraya gel. Ananı sikeyim senin gel. Piçin oğlum. Şurayı yıkayım mı lan? Yık. Bir daha doldururum ben. Onda var yine 3 5 sik. Ananı sikeyim babanın amına koyayım dur. Ölüyorum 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 ölüyorum. Lan biz sıkıştık buraya. Hadi. Mayınlar yıktı şunu. Orospu çocuğu. Var yine 3 5 değil. Heh, ikincisini de dondurdum amına koyayım. İyi oldu.
Oha lan, iki tane mi açtın?
Ha.
Ne açtın? Ne açıyorsun ki?
Bir tane enerji açtım.
Ben bonus ödüllerdeyim ama ne koyayım hala.
Bir de elmas açtım.
Yok.
38 elmasım var.
14 gün kaldı 22. sezona. 14 gün.
Kalsın o iyi oldu.
Aa,
Ha, Max alabiliyor. 38 elmasım var. Max 32'ye düştü.
Al.
Hmm. Video.
Al al.
Neyse alalım ben.
Ha, video evet. Neyse şey yaparsın ya, boş ver.
Yeni bir efsane savaşçı açılıyor.
<coughs> Amına koyayım.
Çok yaşandım koyayım.
Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Sen demedim bu arada onu. Of ya. Yarın okul var amına koyayım ya. Üf. Ama yarın okula koşa koşa gideceğim. Çünkü yarın cuma. Hem de cumartesi günü doğum günüm. Ananı sikeyim. Aa! Ayak.
Ben videoda oynuyorum. Geldim. Sonra oynayacağım. Ben görevlerim var.
O zaman son serisini de alalım. İki maç daha atalım. Alalım. Sonra ben videoyu kapatayım. Çünkü 16 dakika olmuş. Hatta 17 dakika. Sikim babanın amına koyayım, dur. <laughs> Ananı sikeyim. Ondan sonra gideyim azıcık edit yapayım. Ya da video izlerim, bilmiyorum amına koyayım. Vurabileceğini mi zannettin orospu çocuğu? Yok. Aha dolun dolun. Vur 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 vur. Kaç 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 kaç. Hem vur hem kaç, hem vur hem kaç. Ananı sikeyim.
S get, boş ver. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız, like atarsanız çok mutlu olurum. O zil butonunu açın ki her video attığımda size bildirim gelsin. Yorum yapmayı da unutmayın. Açıklamaya Muhammed'in ya da Ugi'nin kanalının linkini koyacağım. Oradan gidip onların da kanalına abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.